Evet. Buradaki söktüğümüz çöpler şu an gidiyor.
Orada. Bize gelmesin. Olmuyor. Gel sen gel gel. Gökhan, o yana niye doğru dön? Haydi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet ol.
Aynen maşallah. İnsan burada var ya zaten daha lahmacunu görmeden 10 tane sipariş veriyor.
Ja hocam.
Evet, konteynerimiz geldi.
Sehr schön, Joa.
Hayırlısı.
2021'in ilk bombası 22
Kullanırız. Vatana millete hayırlı olsun.
Nichts anderes.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfağımız şu an geçici olarak böyle duruyor. Sonra folyoları sökülecek. Bu tezgahımız, bu bulaşık makinemiz. Burası da lavabomuz. Musluk gelecek daha. Bu regal da şu yukarıya gelecek. Bu regal da şu karşıya gelecek. Öbürü de aşağıdaki alta gelecek. Şurada iki tane buzdolabı. Sonra da yerlerini değiştirebiliriz. Sonra şu karşıya da havalandırma gelecek.
Yavuz abi saat kaç?
Bak saat 10'a çeyrek var.
Ne yapıyoruz?
Halen çalışıyoruz. Halen çalışıyoruz.
Bu arkadaş da yolunu kaybetti, buraya geldi.
Bak, saat yarım bile olmuş. Bak. Ha bir de zahmet fiş tak.
Tak fişi.
Yavuz abi saat kaç?
Hala çalışıyoruz. Saat 10.30 olmuş.
Bu kablolar hepsini tekrar söktük. İş yapmışlar işte, daha iş gibi görünüyor. Bak hepsini söktük. Bak bunu hepsini takmıştım ben. Bak bu flash hepsini takmıştım. Şimdi bu flash'ı çıkaracağız. Flash'ı bir yukarı çekmemiz lazım. Şurayı takmışlar. Bunu söktüm tekrar. O suyu da sökmem lazım. Artık nasıl uyarsa öyle uydurmamız lazım. Bu kablolar hepsini söktük. Bak hepsi, ha hepsi burada. Aşağıya doğru. Üstte de var.
Evet, selamun aleyküm. Gördüğünüz gibi Hacı abim ceryancı da oldu sayenizde beyler. Yani Maşallah bir Hacı abi eli testere tutuyor.
Aynen. Yani Başka hiç yok.
Ya başka yok.
Kime telefon açıyorum gelmiyorlar.
Aynen. Lafta. Aynı bizim gibi. Kürsüde, He, kürsüden konuşması kolay.
İcraat yok. Yani.
Yani kürsüden bir tane konuşan var icraatsız. Evet, gördüğünüz gibi bakın Hacı abimiz maşallah ellerine sağlık. Diğer arkadaşlar da şöyle bir an önce gelsinler el birliğiyle, ne eksik ne var ne yok bakalım, burayı bitirelim. Bir dahaki cumaya bu millete Ramazan'a inşallah lahmacunla girelim. Değil mi Hacı abi?
Yani.
Evet, Allah razı olsun tüm kardeşlerimizden, sahip olanlardan. Gördüğünüz gibi her saat inşaat.
Güzel güzel görünmüyor. Aleykümselam. Sen bu işi güzel yapıyorsun. Helal olsun sana.
Sıkıştır biraz da.
Bırak onu biraz hava bırak.
Hacı abi.
La bir dur la.
Boşluk. Biraz çek kendine doğru. Çeksene arkadaş ya.
Şey fark etmiyor Hacı abi, yeni değil.
Tut o zaman fısakı tut. Bastır. Ya öbür tarafta ya delinecek.
Yok yok, içi altı boş. Altı boş değil miydi?
Ben ne bileyim.
Ne?
Vallahi
Hacı abi sen mesleğin ne? Her işi yapıyor maşallah.
Serbest meslek.
Her işi yaparım abi.
Böyle serbestim.
Hacı seni Atik Camisi'yle tanıştıracağım daha.
Çiğ köfte yapıyor.
Her işi yaparım abi.
Beton döküyor. Elektrik yapıyor.
Yeni mekanımız, yeni Ayasofya Camimiz tüm cemiyetimize hayırlı mübarek olsun.
Amin.